İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Seslerden bir ses. Ölülerin göğsünde çırpınan son bir nefes gibi o ses. Dolaşıp durdu fabrikaların üzerinde günler boyu. Ve o ses bir gün iki ucu keskin bir bıçak gibi gelip durdu işçilerin yüzlerinde. Ve yüzlerindeki o ifadeden anladılar birbirlerini.
Elleri ve ayakları küçücük bir kadın vardı aralarında. Makinelerin üzerinde ak çizgiler gibi dururdu parmakları. Ve yürüdüğünde kimse anlamazdı yürüdüğünü. İşte o kadın o gün garip bir biçimde dev adımlarıyla yürüyüp geçti toplanan işçi kalabalığının önünden. Çelişkili bir şey vardı yürüyüşünde. Geceyle gündüz gibi bir şey. Susmakla bağırmak arasında bir şey. Durmakla koşmak arasında bir şey. Yürüdü ve zıplayıp çıktı üst üste yığılmış tahta paletlerin üzerine. Dişlerini gıcırdatarak baktı bir hayvan ölüsü gibi sessizce yatan makinelere. Sonra dönüp uğuldayanlara dikti gözlerini. Biz, dedi diş gıcırtıları arasında, biz insan mıyız? Sıyrılıp öne atıldı öteki işçi. Havada kaptı soruyu ve aynı öfkeyle ve iştahla yanıtladı. İnsanız tabii. Otomobil, yol, kuş tüyü yastık, içilen su, yediğimiz yemek.
Bulutların yumuşak göğsüne bir hançer gibi sokulan gökdelen. Ve bilumum yaşam gereci. Ve hayat ve sevda bizdendir. Ve durup düşündü bir an.
Hayatın en derin sırrını keşfedercesine baktı arkadaşlarına. Biz dedi. Biz. Biz işçiyiz. İndirelim hele şu şalteri, durduralım hele şu işi, görsün o şiş göbekliler.
Güldüler. Öfkelerinin içinde bir bahar dalı gibi rengarenk güldüler. Ve orada, o anda doğrulup kalktılar derin uykularından.
Omuz başındaki kadının kulağına eğilerek fısıldadı bir başka işçi kadın. İnce uzun boyluydu. Çıkık avurtları üzerinde parıldayan gözleri gecenin gözleriydi.
Çığlığı andıran bir fısıltıyla konuşuyordu. "Yürüyelim" dedi. Tek sözcükle anlaştılar. Tek sözcükle kırıp attılar korkunun çürümüş kabuğunu.
Ve yürüdüler, nehirler gibi çoğalarak, aşarak, taşarak yürüdüler. İçi boş bir ceviz gibi durdu fabrikalar işçilerin yokluğunda.
Ve işçilerin varlığında nasıl tıkır tıkır dönüyorsa çarklar, öyle canlı, öyle hayatla dolup taştı sokaklar. Onurla parıldıyor gözleri, başları dik işçilerin ve haykırıyorlar bir ağızdan. Geçti kasaların ve şiş göbeklerin devri, birleşen işçiler yenilmezler.
Karanlığın içinde yürüyordu gölgeler. Gölgelerin içinde atıyordu yürekler. Yüreklerin içinde yanıyordu ateşler. O ateşler ki eriterek umutsuzluğun çelikten parmaklığını düştüler gecenin kıyısına.
Ve delerek fabrikaların sessizlikten duvarını, hırçın bir kuş gibi kondular çatının keskin damarlarına. O damarlar ki damarlarına bağlıydı işçilerin. O damarlar ki çekip almıştı ömürlerini yıllar yılı.
Ve delerek fabrikanın sessizlikten duvarını, hırçın bir kuş gibi kondular çatının keskin damarlarına. O damarlar ki damarlarına bağlıydı işçilerin, o damarlar ki çekip almıştı ömürlerini yıllar yılı. Ve o damarlar ki paslı zincirler gibi köhne ve yayından boşalmaya hazır bir ok gibi gergin duruyordu ayaklarının altında. Saçlarını oğlan çocuğu gibi kestiren gülümsedi, usulca okşadı ak kollarında çizgilenen yeşil hatları. Kesip attık kanımızı emen bu asalakları, dedi.
Fabrikayı biz yaptık ama o bizim üzerimizdeydi, dedi tükürürcesine yüzünde yara izi olan. Madem insan yerine konulmuyoruz, madem kendi hapishanemiz oluyor duvarlar, madem boş midelerimiz, dedi daha sesli kadın.
Bakın, dedi kırmızı yanaklı olan, ikinci bir sözcüğe gerek duymadan. Dönüp bulutlara baktılar. Bulutlar gecenin döşeğinde bir yastıktı. Soğuk kış gecesinde sıcak bir dokunuştu bulutlar. Ama vakti değildi durmanın, düşünmenin, uyumanın. Harlayarak yüreklerindeki ateşi gecenin koynunda yangın çıkardılar. Onurla parıldıyor gözleri, başları dik işçilerin ve haykırıyorlar bir ağızdan. Geçti kasaların ve şiş göbeklilerin devri. Birleşen işçiler yenilmezler.
Başları eğik yürüyor işçiler. Yüreklerine ulaşamayınca kan, o kan ki onuru, ekmeği ve özgürlüğü işçinin. Direniş direniş akar hayatın kılcal damarlarında.
Başları eğik yürüyor işçiler. Yüreklerine ulaşamayınca kan, boğuluyorlar makinelerin tıkırtısında. Bitti diye bağırırken patronlar, bağırırken postallar ve joplar, bağırırken sessizliğin derin girdabı, bir ses yükseldi fabrikaların soğuk duvarlarına çarpa çarpa. Birleşen işçiler yenilmezler.
Onurla parıldıyor gözleri, başları dik işçilerin ve haykırıyorlar bir ağızdan: geçti kasaların ve şiş göbeklilerin devri. Birleşen işçiler yenilmezler.
Bir avuç işçiyle çevirdiler kale burçları gibi yükselen fabrikaları. Silah yoktu ellerinde ama eski zaman savaşçılarına benziyordu duruşları. Silah yoktu ellerinde ama direnişin tezgahında bileyleniyordu bakışları. Silah yoktu ellerinde ama seslerinde yankılanan kuvvetle dövüyorlardı duvarları. Bu kavga emeğin kavgası. Ekmek de isteriz, gül de diyor kadınlar en önde. Yenilebiliriz belki. Ancak bitmeyecek bu kavga. Midelerimiz boş belki. Ama bir kez anladık ve yaşadık iliklerimize kadar insan olmanın hazzını. Yenilebiliriz belki. Ancak sönmeyecek yüreklerimizde yanan ateş. Bir kıvılcım gibi düşeceğiz zengin sofralarına ve inerken şalterler birer birer sesimiz yankılanacak işçilerin dilinde. Onurla parıldıyor gözleri, başları dik işçilerin ve haykırıyorlar bir ağızdan. Geçti kasaların ve şiş göbeklilerin devri, birleşen işçiler yenilmezler.